Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu programımızda Allahü Teala kimlere itaat etmemizi yasaklamıştır? Bu konu üzerine duracağız. Bu itaat konusu son derece mühimdir. Ee, aslında imanın şartları içerisindedir. Allah'tan başkasına itaat etmemek, kayıtsız şartsız teslim olmamak. Buna bu gözle bakmak gerekir. Kur'an-ı Kerim'in ilgili ayetlerini okuduğumuz zaman konu fazlasıyla detaylandırılmış. Allahü Teala kimlere itaat etmememiz gerektiğini, kimlerin peşinden gitmememiz gerektiğini bize çok detaylı bir şekilde izah edip anlatmış. Eğer Müslümanlar kendilerinden olmayan, kendileri gibi inanmayan, Allah'a ve ahiret gününe iman etmemiş kimseleri takip ederlerse onların yaşam tarzlarını benimserler. Bu şekilde e, kendi dinlerinden olurlar. Kur'an-ı Kerim'de bu defalarca ifade edilmiştir. E, hemen hızlıca ilgili ayetleri okuyalım. İlgili ayetlerimizi hemen hızlıca geçelim. Bakalım Cenab-ı Allah ne buyuruyor. Ali İmran suresinin otuz ikinci ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki: De ki Allah'a, yani kitabına boyun eğin. Yüz çevirirseler bilsinler ki Allah ayetleri görmezlikten gelen kafirleri sevmez. Gördüğünüz gibi Allah'ın ayetlerine, Allah'ın kitabına kayıtsız şartsız teslimiyet şarttır. Bir kimse Allah'ın kitabından yüz çevirir, Allah'ın kitabına göre yaşamayı reddederse Allah buyuruyor ki ben böyle kafirleri sevmiyorum. Ali İmran otuz iki. Nisa suresinin elli dokuzuncu ayeti bu konuda çok önemlidir. Ona da temas edelim. Ey inananlar! Allah'a itaat edin. Elçinin getirdiği kitaba itaat edin. Yani burada Resul'e itaat edin diyor. Resul'e itaat nasıl gerçekleşir? Ona gelen kitapla. Onu da hemen ilave edelim. Ve sizden olan yetki sahiplerine de. Dikkat ederseniz Allah'a itaat edin, elçiye itaat edin, sizden olan emir sahiplerine de dendi. İtaat kelimesi üçüncü kez tekrar edilmedi. Neden? Çünkü Allah'a itaat kayıtsız şartsız olmalıdır. Hiç kimse Allah'a itaat ederken şu konuda senin sözünü dinlemiyorum, şu konuda sana katılmıyorum diyemez. Hiç kimse Resul'e şu konuda sana inanmıyorum, şu konuda senin sözlerini kabul etmiyorum diyemez. Neden? Çünkü Resul Allah'ın ayetlerini tebliğ eder. Sadece Allah'ın emir ve yasaklarını bize bildirir. Ama bizden olan emir sahiplerine itaat edebiliriz, itiraz da edebiliriz. Çünkü emir sahipleri Kur'an-ı Kerim'e aykırı hareket ediyor olabilirler. Dolayısıyla burada bir itiraz kapısı açılmıştır ki ayetin devamı bunu destekler niteliktedir. Eğer o yetkililerle bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz Allah'a, elçisine götürün. Allah'a ve ahiret gününe inanıp güveniyorsanız böyle yapın. Bu sistemi uygulayın. Allah'a itaat edeceğiz, elçisine itaat edeceğiz, bizden olan yöneticilere itaat edeceğiz. Bizim gibi inanan, bizim gibi tevhid ehli olan kimseleri başımıza geçirip onlara itaat edeceğiz. Onlarla aramızda bir münakaşa yaparsak Kur'an-ı Kerim'e hakem tayin edip Kur'an-ı Kerim'e müracaat edeceğiz. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız böyle hareket edin. Gördüğünüz gibi Yönetim mekanizmasında Allah'ın indirdikleriyle hükmedilmesi, Allah'ın emir ve yasaklarının tek geçerli kabul edilmesi, otoriter kabul edilmesi Allah'a ve ahiret gününe imanla irtibatlandırılmıştır. Böylesi hayırlı olur ve çok güzel sonuç verir. Tabii ki Allah'ın indirmiş olduğu kanunlar insan fıtratına uygun olduğu için toplumda Kur'an düzeninin hakim olması bütün insanlığın, hatta inanmayanların bile yararınadır. Peki Allahü Teala kimlere itaat etmemizi istemiyor? Bunlara itaat etmedin dediği kişiler kimler? Bunların üzerinde de tek tek durmaya çalışalım. Birincisi kitap ehli. Ey inanıp güvenenler! Kendilerine kitap verilenlerden bir kısmına uyarsanız, inanıp güvendikten sonra sizi ayetleri görmeyecek hale getirir, kafir yaparlar, kafirleştirirler. Bakınız Allah buyuruyor ki, kendilerine kitap verilenlerden bir kısmına uyarsanız, inanıp güvendikten sonra sizin dininizden ederler, sizi irtat ettirirler. Kafirleri, ehli kitabı Allah-u Teala neyle suçluyor? Allah'ın ayetlerini tahrif etmeyle, Allah'ın ayetlerinin anlamını saptırmayla, Allah'ın indirdiklerini reddetmeyle, Allah'ın indirdiği hükümleri hayata geçirmemeyle suçluyor. Tevrat'a iman edip onun hükümlerini yerine getirmemekle suçluyor. İşte bu yüzden biz Müslümanlar da eğer onlar gibi hareket edersek, onların ahlakını benimsersek onlardan birisi olmuş oluruz. Onlar gibi olmuş oluruz. Allah-u Teala bu tehlikeye dikkat çekiyor. Dolayısıyla kafirlerle Müslümanlar arasında, Müslümanlarla ehli kitap arasında e, elbette ki sosyal, e, siyasal, ticari, komşuluk ilişkilerimiz olacak, evlilik ilişkilerimiz olabilir. Ancak yani ehli kitaptan bir kimseyi, ehli kitaptan bir kurumu onunla insani ilişkileri sürdürmekle onu her şeyiyle kabullenmek, onun kültürünü benimsemek, onun ahlakını yaşamak, onun doğru söylediklerini doğru kabul etmek, yani onun doğru kabul ettiklerini doğru kabul etmek, onun yanlış kabul ettiklerini kabul ettirmek bizi kendi dinimize, kendi kültürümüze yabancılaştırır. Allah-u Teala akidevi benzeşmeye karşı bizi uyarıyor. Maide suresinin elli birinci ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki: Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanlara dost edinmeyin. Onlar birbirinin dostudurlar. Sizden her kim onlara dost edinirse fe innehu minhum. O da onlardandır. Bu burada Allah-u Teala onları dost edinmeyin derken onları başınıza otoriter yönetici tayin etmeyin. Yani son sözü söyleyecek, hukuki bağlayıcılığı olan Müslümanları Kur'an'dan koparacak bir şekilde onları başınıza otorite tayin etmeyin demektir. Yoksa onları efendim arkadaşlık ilişkinizi kesin, komşuluk ilişkinizi kesin, konuşmayın, bir çay bile içmeyin. Bunu söylemiyor ayette. Kur'an-ı Kerim bütününe baktığımız zaman veli kavramının böyle arkadaşlığı kesin, muhabbeti kesin anlamına gelmediğini aklı başında herkes görür. Burada kınanan onların kültürünü benimsemeyin. Onların dinlerini, imanlarını benimsemeyin. Yoksa onlardan birisi olursun doğal olarak. Allah-u Teala başka kime itaati yasaklıyor? Münafıklar. Peki münafık kimdir? Müslüman görünümlü kafirdir. Dikkat! Müslüman görünümlü kafir. Bizim yanımızda bizden görünür. Sizden daha fazla Kur'an-ı Kerim'i savunur. Sizden daha fazla Kur'an-ı Kerim'e inanır. Bakın Allah ne buyuruyor? Ey Nebi! Allah'tan çekin de görmezlikten gelenlerle, kafirlerle ve ikiyüzlülerle mücadele et. Onlara uyma, boyun eğme.
Allah bilir ve doğru karar verir. Peki biz münafıkları nereden tanıyacağız? Kafir açıkça kafir olduğunu söylüyor. Ben Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorum diyor. Peki münafığı nasıl tanıyacağız? Aziz Müslümanlar, münafıklar bizim yanımızda tam bir mümin gibi görünürler. Kafirlerin yanında da onlar gibi görünürler. Bunları tanımanın tek yolu onları Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın indirdiği hükümlere topluca davet etmektir. Münafığı münafık yapan Kur'an-ı Kerim'in tamamını inkar etmesi falan değildir. Bazı hükümlerinden rahatsız olur. Kendi menfaatlerine ters düşen, hesaplarına ters düşen, kendi duygu düşünce dünyasına aykırı olan bazı ayetleri kabul etmez, buna yanaşmazlar. Mesela ne, ne diyelim? İşte falan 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 hüküm bu devirde olmaz der, çıkar işin içinden. Kur'an-ı Kerim'in bu hükümlerinin bu devirde uygulanmasının yanlış olduğu, gereksiz olduğu gibi direkt Kur'an-ı Kerim'i inkar ediyorum demez, bunu dolaylı yoldan yapar. Kur'an-ı Kerim hayatta, hayattan uzaklaştırmaya çalışır ve sosyal hayatın içerisinde olmamasını sağlar. İşte bu, bu tipler münafık tiplerdir. Bunlara itaat etmemek gerekir. Günahkar ve nankör tiplere itaat edilmez. Bakınız Allah ne buyuruyor? Rabbinin kararı gereği sen sabırlı davran. Günahkarlara da, günahkarlara da ayetleri görmezlikten gelenlere de boyun eğme. İnsan suresi yirmi dördüncü ayet. Kalem suresi sekiz ve on üçüncü ayetler arası çok çok e, liste halinde sayılmış. Çok önemli liste halinde sayılmış. Bakın ne diyor? Yalancıları dikkate alma. Onlar çok isterler ki sen de onlara yağcılık yapasın, onlar da sana yağcılık yapsınlar. Yani sen biraz kendi dininden taviz ver, biz de kendi dinimizden taviz verelim. Aslında Allahu Teala neden onlara itaat etmememiz gerektiğini de söylüyor. Çünkü gün gelecek sizin akidenizden taviz isteyecekler. Yani Kur'an-ı Kerim'in şu tarafı da olmasın, bu tarafı da olmasın diye sizin imanınıza örtülü bir şekilde saldıracaklar. Bu yüzden bunlara en baştan itaat etmemek gerekir. Yemin edip duran alçakların hiçbirini dikkate alma. Herkesi inandırmak için yalan yere yemin eden insanlar dikkate alınmaz. Aynı zamanda burada sayılanlar şahitlikte kabul edilmemesi gerekenler, sözüne itibar edilmemesi gerekenler, kendilerinden asla din öğrenilmemesi gereken tiplerdir. Arkadan çekiştirenleri, söz gezdirenleri, söz götürüp getirenlere bunlara da itaat etme diyor Allah. Neden itaat etme? Çünkü başkasından sana getiren emin ol senden de başkasına götürecektir. Başka, senin yanında başkasının gıybetini yapan, başkasının yanında senin gıybetini yapacaktır. Allah bu tehlikeye dikkat çekiyor. İyiliği engelleyen, saldırgan, günaha düşkün, saygısız, daha da ötesi şımarık olanları önemseme, bunlara itaat etme. Bakın ne diyor? İyiliği engelleyen. Buna itaat edersen ne olur? Kendisi infak etmiyor, cimri. Aynı ahlakını sana da bulaştırır. Daha doğrusu ahlaksızlığını. Sen de bir müddet sonra infak etmemeye başlarsın. İşte saldırgan tipli. Yani sakin olup da olayları Kur'an-ı Kerim'e göre analiz etmekten aciz, etrafına kin ve nefret kusan tiplerden uzak dur diyor Allah. Günaha düşkün, saygısız ve şımarık tiplerden de uzak dur diyor. Bunlara itaat edilmez, bunlardan din öğrenilmez, bunlarla ortak hareket edilmez.
Allah'ı anmaktan ve ibadet etmekten alıkoyan tiplere kesinlikle itaat edilmez. Kalbini bizi anmaktan alıkoyduğumuz keyfine uyan kişi hep aşırılık olan, her hep aşırılık olan kişiye itaat etme. Bakın Allahu Teala her işinde aşırılık olan, kalbini bizi anmaktan alıkoyduğumuz diyor. Allah Allah. Allah bir kimseyi kendisini anmaktan alıkoyar mı? İman etmekten alıkoyar mı? O zaman o adamın suçu ne? Hayır aziz dostlar. Bir kimsenin günaha düşkünlüğü, saldırganlığı kendisini Allah'ı anmaktan alıkoyar. Allahsız bir yaşantı ona normal gibi gelir. Allahu Teala madem böyle bir tercihte bulunuyorsun, hay hay buyur git der. İşte bu Allahu Teala'nın onu alıkoymasını, o kişinin kendi nefsini Allah'tan uzaklaştırmasını onaylamasıdır. Bir doktor, sen sigara içtin, çok fazla sigara tükettin, kangrenden falan parmağın kesilecek. Kesen doktordur ama kesilme sebebi kendisidir. Burada Allah'ın Allah münafığa kendini unutturmuştur. Bunun nedeni de kişinin kendisidir. Namaz kılmaktan men eden asla itaat etme. Secde et ve Rabbine yaklaş. Bazı insanlar var, namaz kılmamızdan rahatsız oluyorlar. İş yerlerinde, efendim şurada burada namazı yasaklıyorlar. Bazıları var, orucu yasaklıyorlar. Bir, fut, e, bir futbol takımının teknik direktörü şöyle demişti. O kadar oruç tutmayın diyoruz, gene de oruç tutuyorlar. Biz sizin yerinizi tutarız. İşte bu tiplere itaat yoktur. Kehf suresi yirmi dört ve Alak suresi on dokuzuncu ayetler bize bunu söylüyor. İbadetten alıkoyan dikkate alınmaz. Bunun emirlerine uyulmaz. Peki uyarsak ne olur? Onu Allah'ın yerine koymuş oluruz. Yani bir adam niye oruç tutmuyorsun? E, orucu yasaklayan beyefendi haklı, doğru söylüyor dediği an artık o onun kulu olmuştur. Çok tehlikeli şeylerdir. Bu itaat mevzusu son derece önemlidir. Kur'an düzenini kabul etmeyen tiplere itaat edilmez. Aşırılık edenlerin isteklerine boyun eğmeyin. Onlar bu topraklarda bozgunculuk yaparlar, hiçbir şeyi düzeltmezler. Topraklar üzerinde düzenleme yapmak, yani yeryüzünü ıslah etmek Kur'an ile mümkündür. Fesatçılar Kur'an-ı Kerim'e göre yeryüzünün düzenlemesini istemezler. Aksi takdirde insanları çalıp çırpamazlar, soyamazlar, zulümler yapamazlar, ırkçılık yapamazlar, haram ticaret yapamazlar, fuhuş ticareti, içki ticareti, kumarbazlık yapamazlar. Bu tür insanlar düzen bozuculardır. Allah buyuruyor ki bunlara itaat etme. Kur'an-ı Kerim'in yeryüzünde bir düzen olarak uygulanmasını istemeyen tiplere itaat edilmez, destek verilmez aziz Müslümanlar. Şuara suresinin yüz elli ve yüz elli ikinci ayetlerinden bunu anlıyoruz. Tabi konuyla ilgili diğer ayetlerde dikkate alınarak mevzu daha da zenginleştirilebilir. Yani özetle şunu söyleyelim. Gerçekte itaat sadece Allah'a yapılır. Allah'ın dışındaki varlıklara itaat de ancak görecedir. Allah'ın kitabına uydukları müddetçe itaat yapılır. Allah'ın elçisi de buna dahildir. Mesela Mümtehine suresinin son ayetlerinde diyor ki E, beyat alırken iman etmiş gelmişler Muhammed Aleyhisselam'a kadınlar. Onlara beyat alırken diyor ki marufta isyan etmeyeceğinize bana söz verin. Peki Resul-i Ekrem marufun dışında yanlış bir şey emredebilir mi? Olabilir. Bu sefer de itaat yoktur. Bunu Kur'an-ı Kerim açıkça söylemiştir. Nitekim Yunus Aleyhisselam e, balığın karnına girmiş. Allah'tan izinsiz görev yerini terk etmiş. Allah-u Teala buyuruyor ki Muhammed Aleyhisselam'a balık sahibi gibi olma. Allah'ın elçisi yanlış bir iş yapar da Allah bizi uyarır mı böyle davranmayın diye? Tabii ki uyarır. Nitekim İbrahim Aleyhisselam bize Allah örnek gösteriyor. Ancak İbrahim'in şu duası hariçtir diyor. Babasına yaptığı dua bunu yapmayacaksınız diyor Allah. Gördüğünüz gibi Allah'ın elçileri de Allah tarafından men edilmiş şeyleri yapabilirler. Onlar da insandırlar. Allah-u Teala da bizi uyarır. Şirke çağıran anne babaya. Bir insan için yerde herhalde yeryüzünde en değerli varlıklardan bir tanesi anne babasıdır. Çünkü varlık sebebi onlardır. Ancak yaratıcımız değildir. Unutmayın ki anne babamız bizim anne babamızdır. Sahibimiz değildir. Bizi yaşatan, yaratan, <clears throat> bize rızıklar veren, bizi ahirette cennete ulaştıracak olan, hesaba çekecek olan onlar değillerdir. Elbette ki anne baba da önemlidir. Ama hiçbir sevgi Allah sevgisinin önüne geçemez, yerini tutamaz. Allah Teala şöyle buyuruyor. Biz insana, babasına, anasına iyi davranıp iyilik yapmasını tavsiye ettik. Zaten Kur'an-ı Kerim'e bakın. Anne babaya itaat yoktur. Anne babaya ihsan vardır. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana şirk koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Haramda itaat yoktur. İslam dininde ilke şudur. Yaratana isyanda, yaratıcı, e, yaratana isyanda yaratılmışa itaat yoktur. Her kim ki Allah'ın emir ve yasaklarına aykırı bir şey istiyor, yapmayız. Bu konuda itaat etmeyiz. Ankebut suresi sekizinci ayet. Bir de Lokman on dört on beş var. Yine aynı şeyi söylüyor. Önce bana, sonra da anne babana şükret diye tavsiyede bulunduk. Önce Allah'a teşekkür edeceğiz, sonra anne babamıza. Çünkü yeryüzünde bizim bakımımızla onlar ilgilenirler. Dönüş banadır. Bakınız hemen ayrımı koydu Allah. Dönüş onlaradır demedi. Tamam anne babana iyi davran da bana döneceksin sonuçta, onlara değil. Seni hesaba çekecek olan onlar değil. Seni cennete sokacak olan onlar değil. Anne babaya itaatin sınırları vardır. Yaratıcıyla anne babanın arasına derin bir uçurum koymamız gerekir. Adı üstünde birisi yaratıcı, öbürüsü yaratılmış. Yaratıcının emir ve yasakları her şeyden önce gelir. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana şirk koşman için zorlarlarsa o takdirde onlara itaat etme. Onlarla dünyada iyi geçin, bana yönelenlerin yoluna uy. Madem seni şirke zorluyor, yanlış işlere zorluyor, sen ne yapacaksın? Anne babam her dediği doğrudur, peşinden gideyim. O zaman başka ayetler devreye girer. Onlara niye böyle davranıyorsunuz dediğiniz zaman, Allah'ın dediğine gelin denildiği zaman biz babalarımızı bu yolda bulduk. Bu sefer onlar gibi olmuş oluruz. Bu yüzden ne yapacağız? Allah'ın dediğini yapacağız. Ne diyor? Bana yönelenlerin yoluna uy.
Annenin, babanın senden isteğiyle Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın arzusu çatışıyorsa sen onları değil, Kur'an-ı Kerim'de bizden önceki salih kullar, Allah'ın razı olduğu kullar nasıl davranmışlarsa öyle davranmak zorundasın mesajı veriyor bu ayet hepimize. Kalabalıklara itaat haramdır. Nasıl? Bakınız En'am suresi ayet yüz on altı. Yeryüzündeki insanların çoğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Çünkü insanların en az kullandığı şey akıllarıdır. İnsanlar en çok duygularını kullanırlar. Duygusal hareket eden kalabalıklar da mantıklı, sağlıklı kararlar veremezler. Onlar sadece varsayımlarla hareket ederler. Onlar sadece atarlar. Bir anket yaparsın başka bir şey çıkar. Bir anket yaparsın bambaşka bir şey çıkar. Bakınız milyonlarca insan bir futbol kulübünün peşinden gidiyor. Bu futbol kulübü sezon sonunda şampiyon oluyor. El üstünde tutuluyor. Bir dahaki sezon başladığı zaman birkaç tane kötü sonuç aldığı zaman maçlardan aynı taraftarlar küfür ediyorlar. Bir bakmışsın başınızın üzerine çıkarmışlar. Bir bakmışsın ayaklarının altına almışlar. Bunu yapan şuursuz, düşüncesiz kalabalıklar yığınıdır. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'e göre güç, iktidar, kalabalık, çokluk bunlar haklılık ölçüsü değildir. Haklılığın ölçüsü belgedir. Bu yüzden Allah-u Teala buyuruyor ki uydum kalabalığa deme. Bu kadar adam yanlış yapama, yapıyor olamaz deme. Bu kadar adamın efendim bir bildiği vardır deme. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uyacaksın. Kalabalıklar yanlış şeylerin peşinden gidiyor olabilirler. Nitekim yıllarca, yıllarca, yüzyıllarca dünya düzdür diye bilindi. Fakat bugün gördüğünüz gibi insanlık bu anlayışı terk etti. Devam edelim. Kur'an-ı Kerim'e aykırı her türlü düzene ve lidere itaat haramdır. Aykırı hareket eden, aykırı düzenlemeler yapan düzene ve bu düzenin liderine itaat haramdır. Bakınız Allah ne buyuruyor? Şüphesiz ki görmekten, görmezden gelenleri Allah dışlamış ve onlar için alevli bir ateş hazırlamıştır. Orada sonsuza kadar ölümsüzleşecekler. Kendilerine bir dost ve bir yardım edecek birini de bulamayacaklar. Yüzleri ateşe çevrildiği gün şöyle diyecekler. Ah keşke Allah'a boyun eğseydik. Keşke elçisine boyun eğseydik. Bakınız boyun eğme sınırı Allah'a ve Resulü ile sınırlandırıldı. Rabbimiz biz yöneticilerimize ve büyüklerimize boyun eğdik. Onlara itaat ettik. Onlar da bizi yoldan saptırdı. Rabbimiz onlara bu azabın iki katını ver. Onları tamamen dışla. Bakın tekrar okuyalım. Rabbimiz biz yöneticilerimize ve büyüklerimize boyun eğdik. Neden? Neden boyun eğdiniz? Kim istedi bunu? Çıkar ilişkin vardı, menfaat ilişkin vardı. E bir aşiretteydin, bir kalabalıktaydın, bir gruptaydın. Koruman gerekiyordu konumunu. Bu yüzden Allah'ın emirlerine bile bile aykırı hareket ettin. Bu insanlardan o kadar çok var ki. Kur'an-ı Kerim'den ilgili ayeti gösteriyorsunuz. O yine de bildiğini okuyor. Aslında bilmediğini okuyor. Bir başkasını takip ediyor. Bir başkasının ısrarla peşinden gidiyor. Ömrünü Allah'ın razı olmadığı kitapları, düzenleri, rejimleri yaymak için atıyor. Tabii ki kaybetmişlerdir bunlar. Bizi yoldan saptırdılar.
Eğer gerçekten onlar sizi yoldan saptırmış olsalardı o ateşin içerisinde olmazdınız. Siz sapıtmayı kendi te- kendiniz tercih ettiniz. Çünkü gerçekten senin elinde olmayan bir şeyden ötürü yanlış yapmışsan, yanlışa düşmüşsen Allah bunu affeder. Cehennemde olman gösteriyor ki onların saptırmalarına gönüllü itaat ettin. Sen de peşlerinden gittin. Bu sefer diyorlar ki Rabbimiz onlara bu azabın iki katını ver. Bugün alkışladıkları insanları kıyamet günü yani tabiri caizse yuh çekip ateşin dibine gömülsünler diye dua ediyorlar. Lanetlensinler diye dua ediyorlar. İşte küfrün, işte delaletin, gafletin getireceği yer burasıdır. Ahzab suresi altmış dört ve altmış sekizinci ayetlerde anlatılan hadiselerde bunlardır. Yani insanların bugün körü körüne peşlerinden gittikleri, razı etmek için ömürlerini feda ettikleri düzenler, rejimler, sistemler, liderler yarın kıyamet günü pişmanlık nedeni olacaktır. Allah'ın vahyini terk etmenin bedeli son derece ağır olur aziz Müslümanlar. Kime itaat edeceğimizi, kimin peşinden gideceğimizi çok iyi seçmeliyiz. Ve bu seçimi de Kur'an-ı Kerim'e hakem kılarak yapmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına aykırı hiçbir kişi, kurum, vakıf, dernek, cemaat hiçbir şekilde bunları takip edemeyiz, peşlerinden gidemeyiz, propagandasını yapamayız, reklamını yapamayız, bunların duyurularını yapamayız, destek veremeyiz, maddi manevi yardımcıları olamayız, bunlara itaat edemeyiz. İtaat edersek ne olur? Onlar nereye giderse bizim de sonumuz onları paylaşmak olur, Allah korusun. Aziz Müslümanlar, ömür boyu Allah'a itaatkar kalan kullarından olalım. Allah-u Teala canımızı sadece kendisine ihlasla itaat eden kullarına olarak alsın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.